Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte bugün fıfa oynuyoruz. Uzun zamandır sizlerle oynamıyordum. Ben de çok fıfa oynamıyordum. İki aydır uzun video çekmiyordum. Sonra aklıma uzun video çekmek geldi. Bundan sonra çok uzun video atacağım. Yani Roblox çekmeyi çok az Roblox çekeceğim. Haberiniz olsun, belki de hiç çekmem. Yani daha çekmeyecektim ama sonra bir bakınca böyle oyun bayağı gelişmişti. Bir bakayım dedim. Neyse, çok da önemli değil. Şimdi kutu açacağız. Bayağı bir kutu hem de. beş tane. Açıyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oh. Oh. Ya geç yeşil yandı. Hiçbir şey. Neyse, daha çok elmasımız var. Umudumuzu kesmeyelim. Dedi. De burada kutu yok ki. Vardı, çok pahalı ya. bin iki yüz elli açmam. Bir şey çıkmıyor. Bunlar en iyisi. on tane yetiyor mu? sekiz. Ama abartmayacağım. Başka şeyleri de dört, üç, dört tane daha.
J C K é o brabo da putaria.
Hadi, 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 hadi. Hadi. Bu yeni kartların açılışı nasıl acaba? Çünkü ya o. Neyse, bir daha açmıyoruz. Bu ne? Uy. yetmiş beş doksan yedi diyor. Nesine o? Mecbur sekiz yüz. Hadi, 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 hadi. Hadi. Geliyor, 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 gidiyor, gidiyor. İngiltere. Stoper. E, Kahraman Söylemenden deme artık. Oha, bir milyon. Benim ne kadar param var? bir milyar mı? Ben mi yanlış gördüm? Bakacağım şimdi. bir milyar olmasının imkanı yok büyük ihtimalle. Oğlum bu bir milyon bayağıdır oyuna girmemiş bir şey. Dur. Şunu almayı deneyelim. Bu arada bu videoyu izleyen bir kişi var. Onun en sevdiği futbolcu. Hadi yetmiyormuş. O yüzden bunu almayı denedim.
Bir bakacağım şimdi de. İlk önce gizemli transferlere bakalım. Dirit dirit dirit. Oha, beleş kutu açacağız. Ee, Bugün Brawl Stars çekemedim. Ama yarın ya yarın çekeceğim. Brawl Stars çoğunlukla çekeceğim. Hatta oha doksan üç diyor. Oha, burası değişmiş. Neyse, güzel bir şey versin yeter. Ee, Mahmut, bugün Brawl Stars'a giremedim. Sana diyorum. Yarın girebilirsem gireceğim. Ya video çekeceğim zaman işte. Ee, ha bu da bu diye kesiyoruz. Kutuya açıyoruz. Tıklayamadım. Hadi. Ver şuradan bize bir tane Toti. İşte bu. İngiltere işime yarasın yeter. Medo yok ya abi. Geç. Satılıyor mu bunlar? Sessizlik. Satın. Of. Şu nasıl basıyoruz? Arkadaşlar, Brawl Stars'ta veya FIFA'da benle V S atmak istiyorsanız atabiliriz. İstiyorsanız kulübünüze gelebilirim ama FIFA'da. Yani çağırabilirsiniz V S'yi. İstiyorsanız siz de Brawl Stars'ta oynayabilirim. Ahem, ahem. Fener, bu ne lan? Elmaz. Şu an videoda Fenerli varsa bunu tanıyor musunuz? Elmaz. <laughs> Ben niye otomatik seçi tıklamıyorum? Enayi miyim ben? Bu. Ben az önce Declan Rice'ı mı Yedeklere koyardım bari ya. Olabilir, olabilir. Bunlar çok güçsüz. Bunları alsam yazar, almasam yazmaz. A doksan iki. Bu niye böyle şey veriyorum? Enayi mi? Neyse bunlar yeter ya. Da niye veriyor bana? Kesin bir şey vardır ama. Neyse. Ya Rice'ı nasıl sattım ben ya? Benim kulübüm varmış. Ah, kaç oldu? O piti piti mi yapsam yoksa kadroya göre mi seçsem? Mero'yu alacağım. Lazım. Ama onu da kesin yüz seksen milyon para verirsen ben sana Zico'yu vereceğim. E vermedi. Oyuncuyu vermiyor. Oğlum oyuncuyu vermiyor. Seçtik o kadar. Tamam sus sus sus.
Çok konuştum lan. Ben bunu ne yapacağım şimdi, boşuna, boşuna verirsem ne değişecek ne değişmeyecek. E ben bunları şimdi alamıyor muyum? O kadar seçtik, iki tane tıkladık. Yani ayıp oluyor, parmaklarımızı yordunuz boşuna ya. Vinicius zaten çok yoruyor. Maça giremeyeceğim galiba bu videoda. Ne diyor? Demiştim ben size. Ay yirmi gün sonra bedava verecek. Hiç de bir şey bilmiyorum ki. Burada bir şey yok doğru düzgün. Hediye var ama hediye verilmiyor. Şey anlık izleyiciler bayram şekeri de mi verir? Ben oyuna girerken bana bin tane bir şey verdi. M L S paket. Bak yine tıklayabiliyorsun ama alamıyorsun. Hır hır onları hır. Bir de arkadaşlar bu e, çakma Minecraft ya da gerçek bulup indirebilirsem onda şey bir şey ya nasıl oynamıyorum, devam. Maç başladı. Karşı takımın forveti zaten. Adamlar Mars'tan geldi galiba, hiçbir fikrim yok. Da bu çok kötü oynanıyor. <sighs> Pas atarken falan çizgi çıkmıyor mu? Şeye alıştım. Ya hadi. Oğlum ya du du du. Eskileri özledim. Çok güzel oynuyordu.
Topu aldı Morutan. Morutan şimdi pası Kerem'e. Kerem ve gol! on altıncı dakika Kerem'in golü. Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'ın genç
Bunda şöyle bir sorun var. Pas atınca, ay ara atınca çok oynuyor. Hadi yetiş lan polis. Oha. Koş hadi koş.
Arkadaşlar Arkadaşlar video bu kadardı. Ee, ben oynarken eğlendim. Eğer part ikinin gelmesini istiyorsanız on like atın. Bakın ne kadar az istiyorum, değil mi? İns insaflık böyle bir şey işte. Neyse, part ikinin gelmesini istiyorsanız on like ama yarın Brawl Stars. Eğer bu çok fazla like gelirse yine bunu çekerim. Ama nasıl oynayacağımı yorumlara yazın lütfen. Hiçbir şey anlamadım çünkü. Orada Vinicius'u dinleseydim bir şey değişmezdi. Neyse, siz yazın. Hadi görüşürüz.